Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Google'un kişisel kullanıcı hesabı oluşturan kullanıcılarına sunduğu bir video paylaşım uygulaması olan YouTube'da kendi oluşturduğunuz videoları nasıl paylaşabileceğinizi göstereceğim. Evet arkadaşlar, herhangi bir internet tarayıcısı ile ulaştığımız Google ana sayfasının sağ üst kısmında yer alan Google Uygulamalar simgesini tıklayıp buradan YouTube simgesine de tıklayarak hızlıca YouTube ana sayfasına ulaşabilirsiniz. Açılan YouTube ana sayfasının sağ üst kısmında Google hesabımıza zaten giriş yapmış olduğumuzu ve bu hesap bilgilerini kullanarak YouTube'a eriştiğimizi bu alandan görebilirsiniz. Bu bölümün hemen solunda yukarı ok simgesi ile gösterilen yükle simgesini tıklıyor ve ardından karşımıza çıkan pencereden dosya seç bağlantısını seçiyoruz. Bu ekrandan YouTube'a yüklemek istediğimiz videoyu seçip aç düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede yüklediğimiz videonun hangi başlık ve açıklama ile yayınlanacağını belirleyip diğer detayları da kendi isteğimize göre düzenleyerek ileri tuşuna tıklıyoruz. Bu ekranda paylaşmak istediğiniz video ile ilgili diğer detayları belirleyerek tekrar ileri tuşuna tıklıyoruz. Son olarak yüklediğiniz bu videoyu kimlerle paylaşmak istediğinizi bu alandan belirleyip yayınla butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda videonuzu paylaşma seçenekleri yer alıyor. Dilerseniz bu seçenekleri tıklayarak videonuzu sosyal medya hesaplarınızdan rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Ya da burada yer alan kopyala simgesine tıklayarak YouTube'a eklemiş olduğunuz videonuza ait bağlantı linkini kopyalayıp dilediğiniz kişilerle rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Bu bağlantı adresine sahip olan herkes YouTube'a eklemiş olduğunuz videoya rahatlıkla erişebilecektir. Kapat düğmesine tıkladıktan sonra açılan bu ekranda YouTube kanalınıza şimdiye kadar eklemiş olduğunuz tüm videoları görüntüleyebilir, gerektiğinizde dilediğiniz şekilde bu videoları düzenleyebilirsiniz. Bu alanda yer alan canlı yayınlar sekmesini tıkladıktan sonra açılan pencereden başlat düğmesine basıp birkaç adımda YouTube'da canlı yayın yapabileceğinizi de unutmayın.